Mersin Pazarcılar Esnaf Odası 2018 yılında yapılan genel kurulda kıymetli pazarcı esnafımızın teveccühüyle oda başkanı görevine getirildik. Bizler pazarcı esnafı olduğumuz için bu odanın, bu pazar yerlerin ve bu pazarcı esnafın en çok yakından sorun ve sıkıntılarını bilen bir birey olarak bu görevi bayrağını devraldık. Evet, maalesef geldiğimiz zaman odamızın bir takım sorun ve sıkıntıları vardı. Odamızın kendine ait olmayan bir mülkiyet sıkıntısı vardı. Odamızın borç sorunları vardı. Rabbim nasip etti. Her zaman onlarla övündüğüm, gurur duyduğum, arkamda dağ gibi duran kıymetli emekçi pazarcı esnaf arkadaşlarımın da destekleriyle beraber biz bu odamızı nasıl kurtarırız, nasıl odamızın çıtasını yükseltiriz muhasebesini yaparak değerli esnaf arkadaşlarımızın vermiş oldukları desteklerle beraber 2018 ve 2025 yıllar arası Mersin Pazarcılar Esnaf Odamızın olan 10 milyon borcunu değerli esnaf arkadaşlarımın da katkılarıyla beraber, destekleriyle beraber çok şükür bu borcu kapattık ve bugünün şartıyla Mersin Pazarcılar Esnaf Odamız borçsuz, tertemiz bir şekilde o kıymetli esnaflarına hizmet etmektedir. Evet, borç derken yanlış anlaşılmasın, bu borç bir kalem değildi. Bu borç sigorta borcuydu, maliye borcuydu, icra borçlarıydı, personel tazminat borçlarıydı ve personel maaşlarından kaynaklı olan 5 kalemde olan borçlardı. Çok şükür odamızı bu borçlardan arındırıp tertemiz bir şekilde Mersin Pazarcılar Esnaf Odası olarak esnafımıza hizmet etmeye devam ettik, devam ediyoruz. Bu gerçekten bize ve esnafımıza büyük bir gururdur. Bizler pazarcı ailesi olarak büyük bir aileyiz. Bizler ahi evranıyız. Bizler esnafız. Bizler paylaşmayı seven, yardımlaşmayı seven, birbirimize destek çıkmayı seven bir kitleyiz. Biz oda olarak başta Mersin'de ve Türkiye'nin her tarafında yaşanan sorun sıkıntılara esnaf olarak el uzatabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye'de yaşanan Van depremi, Elazığ depremi ve en son 6 Şubat'ta 11 ilimizde yaşanan büyük bir afet olan bu depremimizde Mersin Pazarcılar Esnaf Odası üyelerimiz biz de bu acıya ortağız dediler. Biz de bu Sıkıntılı süreçte değerli halkımızın yanında varız dediler ve bizlerin de gururla bu işi temsil etmemizle beraber Mersin Pazarcılar Esnaf Odamız kamyonlarca zebze, meyve ve giyim olmak üzere deprem bölgelerine yardım gönderdi ve gerçekten o insanların acısına ortak olmak bizlere onur ve gurur verdi. 5 yıllık, 6 yıllık üniversite kazanmış olan kız çocuklarımıza oda olarak biz burs veriyoruz. Gençlerimizin kaynaşması, gençlerimizin birbirini tanıması adına yapmış olduğumuz etkinliklerde maç turnuvaları, ödüllü maç turnuvaları düzenleyip burada pazarcı esnaf kardeşlerimizin, özellikle gençlerimizin birbirini tanıması adına, birbirine kaynaşması adına yapmış olduğumuz maç turnuvalarımız oldu. Oda olarak gerçek anlamda esnafımızın hizmetini, çıtasını ne kadar yükseltirsek o kadar bize gurur ve onur verir. Yaklaşan bir Mersin Pazarcılar Esnaf Odamızın genel kurulu var. 25 Ocak 2026'da yapılacak olan Mersin Pazarcılar Esnaf Odamızın genel kurulunun başta Mersin halkımıza ve değerli pazarcı meslektaşlarıma hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu sürecin kazasız, belasız, sükunet içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Çıkmış olan aday arkadaşlarıma da ben başarılar diliyorum. Sonuçta bir yarıştır. Yarış iyidir, rekabet iyidir. Rekabet ortaya kaliteyi çıkarır. Ben gerçek anlamda hak eden alsın diyorum. Bu duygu düşüncelerle genel kurulumuzun da hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Önümüzdeki dönem Rabbim hayırlı olanı nasip etsin. Eğer ki tekrardan bu pazarcı esnafımızın teveccühüyle biz bu göreve devam edersek bizim tek hedefimiz var. Mersin Pazarcılar Esnaf Odası'na hizmet etmek, Mersin Pazarcılar Esnaf Odamızın kurumsal kimliğini kazandırmak ve Mersin'imiz başta olmak üzere Türkiye'mize hizmet etmektir. Ben bu duygu düşüncelerle kendimi kıymetli esnafıma, esnafımı da Allah'a emanet eder, saygılarımı sunarım. Hayırlı günler diliyorum.